Duda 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 duda. Bam jam juma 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 duga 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 duga.
Ne? Ne yapıyorsun Selemani? Ha? Ne yapıyorsun Ryan?
Şaka.
Ne şakası?
Bu şaka.
Ne? <laughs> Eşek. Eşek.
Eşek.
Eşek şakası. Tamam, dur dur.
Eşek şakası.
Fotoğraf çekilelim. Hey, cheese. Cheese.
Köpek.
Ha?
Köpek şakası. Köpek.
Orası bir şaka.
Oh my God.
Dur. Arkadaşlarla tanışalım. Önce sen, senin adın ne?
Ben Yusuf.
Senin adı ne?
Seleman.
Bir daha söyle senin.
Ryan.
Ryan. Aferin. Kaç yaşındasın?
Beş.
Sen kaç yaşındasın? Ne?
Dört. Dört yaşındayım ya.
Sen nerelisin?
Tanzanya.
Sen nerelisin?
Kenya.
Kenya. Aferin size. Şimdi bu akşam ne yemek yapıyoruz?
Pizza. Ya pizza dedik, bitti ya.
Tamam, dur.
Ya.
Daha bitmedi. Ee, dur.
Bitti ya, bitti bitti. Doğru olmaz.
Dur. Ee,
Bitti bitti. Dayanamıyorum bundan ben. Dayanamayacağım.
sen sen dayanabiliyor musun?
Um, hayır.
Hayır mı? Ee, Selemani, pizzanı getir gösterelim.
Tamam, pizzamızı getiriyoruz arkadaşlar. Ne istiyorsunuz ki pizzadan?
Getir pizzayı.
Niye getireceğiz ki?
Getir pizza.
Tamam, getiriyorum.
Bekliyorlar.
Ya! Ya her zaman pizza istiyorsunuz.
Ne?
Al pizza. Pizza burada.
Dur, dur.
Ne istiyorsunuz pizzadan ya? Kafam karıştı.
Pizza bu.
Her zaman pizza arkadaşlar. Her zaman pizza istiyorsunuz.
Bu ne, bu ne biçim bir pizza ya? Bu
Evet, pizza bu pizza.
ye-
Pizza ya pizza. Yer bu yer. Ya Allah Allah.
yenir mi? Ye Dur, sakin ol.
İşte bu pizza ya.
Kam- kameraya vurma ha, sakin ol.
Kameraya vuracağım çünkü sen vuruyor kamerayı.
Şaka yapma.
Şaka yapmasın. Şimdi İngilizce konuşuyoruz. Um,
Don't make uh, but I'm very happy.
what?
I'm very happy.
You're very happy. Oh, that's beautiful. And you, Selemani?
I'm not happy. Pizza.
Not me.
No.
You you want to you want to show this one baby boys?
Yes. Yes.
We are making this
Pizza is yum.
This pizza is yummy.
Yes, yummy, yummy, yummy. Because of his tummy zombie.
Hmm.
Because of his toilet.
Ha, hadi, hadi Türkçe konuşalım şimdi.
Tamam, Türkçe konuşuyoruz ya.
<clears throat> Tamam, tamam.
Ben bu
Dur.
Hemen
pizzayı çok
Dur.
Türkçe İngiliz, Türkçe
severim.
Bir, bir, tamam bir saniye.
İngiliz, Türkçe İngiliz ya.
Bir saniye.
Ne yapacağız
Ta,
Çok lezzetli.
Türkçe ile?
tamam, bir saniye. Şimdi
How are, how are you guys?
they are fine. Şimdi dur. Uh, dur Selemani. Okay, okay Selemani. Close that. Close that.
Hayır, hayır.
Wait, I want you to tell them something.
Okay, tail.
Okay, Rael. Rael.
Ay.
Tamam.
I like it.
Bunu kapat. Bunu kapat. Kapat.
Kapat, kapat.
Rael. Şuraya bak.
Pizzamız ya.
Benim arkadaşlarıma selam söyle.
Bekle, ellerimi yıkayacağım.
Selam söyle, selam söyle
Ha?
Bekle, bekle ellerimi yıkayayım geleyim.
kendine.
Tamam, git yıka. Bak.
Oo.
Ben de yıkayacağım.
Tamam.
Ne?
Pizza.
Ne yapıyorsunuz? Pizza.
Şimdi
Pizza koyacağız buraya ya.
tamam koy.
Anlamıyorum.
Tamam, tepsiye koy. Şimdi okey.
Şimdi bir dakikadan bekleyeceğiz. Çünkü pizza şimdi
Aha. Okey, gel. Ben e, benim din, dinle.
benim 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 dinle dinle bir
Tamam, dinle. Dinle önce. Önce <laughs> önce dinle.
Hayır.
Siz, sizden
Hayır.
Ya. Sen
okey, sizden bir ricam var.
Ne ricası, ne ricası?
Tamam, Selemani.
pizza yok size.
Evet, pizza yok size.
<laughs>
Böyle bir şey yok size.
Tamam tamam, şimdi dinle.
Olmaz
Size
Din
ya.
yaramaz kedileri.
Tamam, şimdi dinle.
Size yaramaz.
Dinlemeyeceğiz.
Arkadaşlarıma şeyi söyle. Kanalım J J'nin kanalına abone ol desenize.
Ceyhun karı abone olun. Sonra yine gelin
Cecenin
Düşecek.
çünkü bizim bizim pigo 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 var.
kararlarını olsun. Aa,
Pigomuz var. Evet, böyle pigomuz var.
Tamam. Sen bitirdin cümleni.
Karamız var.
Şimdi arkadaşlarıma şey diyeceksin. J J'nin kanalına abone ol.
Cecenin kalıbını
<laughs> Şey de kanka, bizim kanka ol de.
bizim kanka o bizim kanka.
Ab Aha, se, abone ol.
Abone ol.
Böyle de.
Abone olmayın.
<laughs>
Abone olmayın.
Bak ne diyor arkadan?
Abone ol.
Değil mi? Öyle. <laughs> Güle.
Güle güle.
Güle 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 güle.
Güle güle.
Şuraya bak. Şuraya.
Güle güle. Bye bye.